Evet beyler, bu videoda Japonların B7A2 Homare 23 Premium uçağına değineceğiz. Aslında bir premium uçak değil, bu bir event uçağı, yani etkinlik uçağı. Nerede bulunuyor? Şöyle sağ tarafta görebilirsiniz premiumların arasında. Marketten satın alabiliyorsunuz. 3.7 bir yerde B7A2 ile konuşamadım. B7A2 ile aynı aslında. Fakat performansları çok farklı. Öncelikle 565 km bölü saat yatay hızı var normal B7A2'nin 3.7'de. Bunun 586. Buradan bir fark atıyor. Turn time'ı çok iyi. 20 saniye bir turn time'ı var. Ki üzerindeki bombaları bırakıyorsunuz başta. <laughs> Bombardıman amacıyla kullanmanızı tavsiye etmem. 28 saniyede B7A2'de var. Ve tabii ki rate of climb'ı da etkili. 14.9 saniye daha iyi. Diğeri de 10.4 saniye. Yani B7A2 bu troll uçağıydı. Bu resmen yani trollüğün zirvesi B7A2. Bakın seçiyorum. Hiçbir şey değişmiyor. Görsel olarak sadece kamuflajları değişiyor. Kamuflajlardan da şöyle unpainted camouflage görebilirsiniz. Gri renkli, boyanmamış. Ve tabii ki market custom, pardon, custom kamuflaj olarak da bu kamuflaj var. Fakat bunu yapan ben değilim. Bunu yüklemiştim fakat yapımcısı benden izinsiz yayınladın diye kaldırttı bunu. Yani War Thunder Live'da bulamazsınız. Dilerseniz ya yorum olarak isterseniz ben size bunun OneDrive linkini bırakayım. Oradan indirip kullanabilirsiniz. Bu şekilde çok güzel bir kamuflajı var. Bunu da belirtirim. Şimdi oyuna geçelim ve B7A2'yi anlatmaya başlayayım size. Evet, B7A2 Homare 23 ile başlangıçta sinsi saldırılar yapabilirsiniz. Öncelikle bombalarınızdan kurtulmalısınız ve düşmana doğru yatay bir şekilde gitmelisiniz. Örneğin bu örnekte Wyvern beni bombardıman sanıyor ve fark etmiyor. Fakat fark ettiğinde iş işten geçiyor. Bu arada stealth mühimmat kullanıyorum. Yani görünmez mermi kullanıyorum. Bunu da belirteyim. Bu şekilde sinsi saldırılar, yani sneak attack adını verdiğimiz İngilizce saldırılar yapabilirsiniz. Bir başka örnek, doğrudan bombardımanlara saldırabilirsiniz. Burada size kokpitin içini göstermek için bu şekilde nişan alıyorum. Belki simülatörde de oynamak isteyebilirsiniz. Kokpitin içi de bu şekilde gözüküyor. Bakın P8 Sovyet 4 motorlu bombardıman uçağına saydırıyorum. Dışında farklı, içinde farklı ses çıkıyor. Bunu da belirteyim. Fakat çok ard arda sıktığınız zaman silahlar bu şekilde tutukluluk yapıyor. Şu an örneğin 220 mermim olmasına rağmen hiç atamıyorum ve hedefin arkasında kalmamaya çalışın. Çabuk yanıyor uçak. Bu örnekte de öldüm.
Grup saldırıları yapabilirsiniz. B7A2 homare 23 ile bakın bir homare 23 daha var ve normal B7A2 var. Şimdi oyuncu burada bu arada bol bol ekran görüntüsü aldığım için böyle teklemeler oluyor. Oyunda herhangi bir sorun yok. Ekran görüntüsü aldığım için düşmana yaklaştığımızda BV238 olacak. Arkasından da takviye kuvvetleri gelecek. Evet, seni yanlışlıkla öldürürsem <laughs> üzülme demiş. Altta yazdı bana. BV232'ye bir saldıracağız. Ardından XP50'ye bol bol BV238 görebilirsiniz homare 23 ile oynarken. Bakın Stealth mühimmat kullanmanın dezavantajı, nereye gittiğini görmüyorum. Fakat kritik hasar verdim. Karşımdan gelen düşmana da saydırıyorum. Evet, kritik hasar da buna verdik. Ve XP50'yi avlamaya çalışacağım. Evet, yakıyorum, görüyorsunuz ne kadar etkili bir önleme uçağı. XP50 ki OP bir uçak Amerikanlarda. Ardından diğer uçağa da saldırıyorum. Ve diğer uçağı da yakmayı başarıyorum. Yani iki tane XP50'nin haddini bildiriyorum. İki tane XP50'yi yenebiliyorum. Fakat biraz daha iyi nişan alabilsem ki hemen Stealth'la başlamayın derim. Universal mühimmatla başlayın derim. Biraz daha iyi nişan alabilsem bunu da alacaktım. Üçüncü hedefimi yanarak bu şekilde gidiyor. Evet, görüyorsunuz ikinci hedefi de aldım. Biraz daha düzgün atabilseydim üçüncü hedefimi de alacaktım ve takım kazanabilecekti. İyi de para getiriyor bu uçak, söyleyeyim. Maç sonunda göstereceğim size, bu videonun sonunda daha doğrusu. Evet, şimdi bir başka video bakalım. Evet, bu örnekte yine bir BV238'e saldırıyorum. Fakat dikkat edin, diğer takım arkadaşları da orada. Burada almanız gereken şu, hiçbir şekilde bombardıman uçaklarının arkasına kalmayın. Kaldığınız zaman şimdi göreceğiniz örnekteki gibi oluyor. Bu örnekte her ne kadar BV238'i alsam da yandığı zaman bırakmalıydım. Bu şekilde biraz fantezi yapıyorum. Evet, görüyorsunuz aldım fakat o da beni alıyor. Karşılıklı birbirimizi öldürmüş oluyoruz. İkimiz de öldük. İkimiz de premium uçağız. Hiçbir kaybımız olmayacak. Aslında ikimiz de kazanıyoruz bu oyunda.
Evet, son örneğe geçelim. Son örnekte XP50 ve P38G, ikisi de önleme uçakları. İkisi de çift motorlu. Bakalım ikisine karşı ne yapabileceğim. İlk olarak P38G'ye gidiyorum. Opay Oppressor adlı oyuncuya. Evet, Head-on'un biraz iyi olsa alabilirdim. Burada da hasar yiyorum. Fakat XP50'yi şimdi çok sağlam bir şaşırtacağım. Benden beklemedik bir noktayı görüyorsunuz. Tek atışta tek 20 milimetre'nin değmesi yeterli. 400 adet mühimmatımız var. Çift namlulu 20 milimetrelikler gerçekten iş yapıyor. Şimdi diğer oyuncularına doğru dönüyorum. Bu da prototip bir P38, YP38 premium bir uçak. Ve head-on'da ne kadar etkili olduğuna şimdi iyi bakın. Gerçekten head-on'da çok iyi. Şimdi düzgün atabilsem size bu yüzden Universal'la başlayın diyorum. Şuradaki LA5 beni görmüyor ve hızımı kesiyorum sesimi duymasın diye, motor sesimi. Evet, biraz daha düzgün atış yapabilsem bu LA5'i de alacaktım. Ve 3. kilime burada kavuşacaktım ve güzel tarafı da şu, diğer tüm takımı, karşı takımı, düşman takımı herkese gösteriyorsunuz. Aynı zamanda güzel bir keşif uçağı olarak bakabilirsiniz bu uçağa. Evet, tekrar yere indim, havalandım. Artık oyunda son kalan benim. Bir head-on denemesi yapıyorum P51'e karşı. Fakat tek bir mermim bile isabet etmiyor. Şansımı LA5'te deniyorum. Onu da vuramadım ve uzaklaşıyorum. Evet, yapmam gereken artık tamamen uzaklaşmak, hız kazanmak ve her şekilde onlar P51 var karşımda. Hızıyla bana yetişeceğini bildiğim için dağlık alana gidebildiğim kadar gidiyorum ve ardından dönüşümü gerçekleştireceğim. Diğer türlü hiçbir şekilde hayatta bırakmayacaklarını biliyorum. Üste dönmeye çalışsam anında yetişecekler çünkü. Evet, ivmelenmem azalıyor ve son dönüşümü gerçekleştiriyorum. Alabilirsem alabildiğimi alayım diyorum, bir kamikaze saldırısı. Evet, LA5'e sıkıyorum, yakıyorum da fakat P51 LA5'ten önce beni alıyor. Sürede kalmadığı için ticket'lar da bitiyor. Son adam ben olduğum için LA5'in kill'i gelmiyor, yani 3. kill gelmiyor.
Bu şekilde oyun noktalanıyor. Üste döndüğümüzde skoru göstermiyor. Enteresan, normalde skoru gösterdi maç sonunda. Fakat bir tane çok güzel bir profil ikonu kazanıyorum etkinlikten dolayı. Evet, buraya göstermiyor. Skora bakalım. Gördüğünüz gibi nette 33.191 getirmiş. Sadece 2 kill aldık. Gerçekten iyi bir skor getirmiş, iyi bir para getirmiş. Umarım beğenmişsinizdir diyorum. Sorunuz, yorumunuz olursa her zaman yazabilirsiniz yorum alanına. Discord adresimiz de videonun açıklama kısmında mevcut. Kanalın ana sayfasında da mevcut. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere beyler.